Esma, bir saniye konuşabilir miyiz?
Servisi kaçıracağım.
Esma lütfen. Her şeyi biliyorsun işte. Aslında bütün bunları benim söylemem gerekiyordu sana ama abim sağ olsun.
Onun bir suçu yok. Bana söylediğini düşünmüş.
Ya söyleyecektim Esma ama önce birinin söylediklerinden emin olmam gerekiyordu.
Oldun mu bari?
Bütün bu olanlar çok saçma. Hakikaten bütün bunların benimle hiçbir alakası yok.
Ya Demir, sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Bir anda bütün kontrolümü kaybettim ve nereye çarpacağımı bilmiyorum Esma.
Peki şimdi ne yapacağız diye sormak isterdim ama soramam. Çünkü bizim ne yapacağımızın bir önemi yok. Artık senin ne yapacağın önemli.
Böyle söyleme Esma ya. Hiç kimse beni anlamıyor, hiç kimse beni düşünmüyor, hiç kimse benim için bir şey yapmıyor. Bari sen böyle yapma ne olursun ya.
Peki Demir, benden ne yapmamı istiyorsun?
Evlen benimle. Konuştum onunla. Konuştum ama çok kararlı. Neymiş efendim, çocuğu doğuracakmış. Ben olsam da olmasam da. Kahraman kadın ya. Ne söylersem söyleyeyim onun için hiçbir şey fark etmeyecek. Takmış at gözlüklerini. Böyle bir hayal peşinde. Bir elinde bebek, bir elinde kılıcı. Esma, ben çok düşündüm. Dün gece çok düşündüm. Buradan çıkmamızın tek bir yolu var. O da evlenmek. Biz evlenirsek o da vazgeçecektir. Parmağımdaki yüzüğü görünce anlayacaktır. Eminim bundan. Hem en başından beri istediğim şey olacak, hem de bu tuzaktan kurtulmuş olacağız. Ben başka bir yol göremiyorum. O yüzden de evlen benimle.
Ama ben
Evlen benimle. Bizimkilerin senin hakkında ne düşündüğü hiç umurumda bile değil. Gerekirse çekip gideriz buradan. Evlen benimle. Mutlu olalım.
sana aşık olduğum günden beri bu anın gelmesini bekliyorum. Şimdi bana evlenme teklif ediyorsun. Ama bu bir teklif değil aslında. Bir kaçış yolu.
Eski nişanlın senden bebek beklediğini söyledi. Eğer aldırmayı kabul etseydi hiçbir sorun olmayacaktı. Ama o doğurmaya karar verdi. Yani senin söylediğin gibi aklınca kahramanlık yaptı. Üstelik etrafındaki herkes ondan yana. Ve sözde doğruyu yapman konusunda üstüne geliyorlar. Ama sen çözümü buldun. Benimle evleneceksin ve hiçbir sorun kalmayacak. Olmaz Demir. Sana evet diyemem. Yaptığın bir hatayı başka bir hatayla kapatmaya çalıştığın için sana evet diyemem. Üstelik bunu yaparken beni kullanmaya çalıştığın için de sana evet diyemem. Hayır. Ben seninle evlenmem.